Çünkü, çünkü şehre, şehre turist geliyor şu an.
Hayır hayır.
Sen high mı geliyor, medium mu geliyor onu göremiyorsun zaten doğru düzgün şu an.
Burada şu an yazıyor direkt otuz dört şu an abi.
Ha, işte hani medium dört bin kişi geliyor. dört bin kişinin kaçı gazinoyu dolduruyor?
Kardeşim aha bak hay yok lan, yok oğlum, hay yok lan.
<laughs>
Ya işte belki kurunca gelecek.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Neyi ne yaptığımızı.
otuz iki.
Kanka yeni kurduklarım dışında hepsi medium.
Medium hepsi.
Bir tanesi de ilk kurduğumuzda şey karışık.
İlk kurduğumuz en kötü iş yapan. yüz yedi.
Sci-fi manyak para basıyor ya.
iki.
Zengin attraction'ımız yok ya. Zengin gelmiyor.
Şu an kırk bir kişi oynuyor orada, güzel.
Kanka bence zengin için şe- şehri de bir
Zengin Attraction'ı geçtim. Medium da girmiyor ki oraya. Slick'e medium da gitmiyor.
şehri biraz toplu şey yapmamız lazım bence onun için. Geliştirmemiz lazım.
Medium da gitmiyor Slick'e. Sıkıntı orada.
Attraction'ı zayıftır ya büyük ihtimalle. Sayfaya gidiyordur, hepsi gitmek istiyordur.
Aa, yanına bir tane de şeyden kur. O ele- eleganttan kur.
Ne elegant elegant? Bu mu? Deprem mi oluyor lan?
Yok ondan değil. Bir, bir solundakinden, özür dilerim.
Ne oluyor?
Deprem.
Tornado geldi abi bu sefer. Pardon, Godzilla gelmiş.
Ya geldi gene yerini sikim orospu geldi.
Tamam yıksın. Windmill'leri yıksın.
Oh oh yık yık yık.
<laughs>
Oh. Oh orospu çocuğu, yık onları. Git çöp mü?